Polisiz biz, biz polisiz. Biz polisiz, polisiz, biz polisiz, biz polisiz.
Polis hanımlar, polis hanımlar, haf...
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber polis çizmeyi öğreneceğiz.
Huu! <laughs> Polis ayakta duramıyor. Hafsa bebek, polis mi oldun sen? Abla seni de mi polis yaptı Hafsa bebek? Öttür bakayım düdüğü.
Bir dakika.
Nereye gidiyorsun? Hafsa bebek de gidiyor. Bunlar bir Hafsa bebek, düdüğü öttür bakayım. Öttür bakayım düdüğü. Hafsa bebeği de polis yapmış arkadaşlar. Polis hanım, Hira, Hira polis neredesiniz? Su mu içiyorsun? <laughs> Bu polis kostümü var ya, biraz seni kilolu tutuyor biliyor musun? Göbekliymiş gibi.
Sus.
Of, dikkat et, dikkat et, üstüne dökeceksin. Hadi bakalım arkadaşlar, bugün Hira polis kostümünü giydi. Kardeşine de polis şapkasını taktı.
Oh.
Polis düdüğünü taktı ve dedi ki bugün biz boyama yapacağız. Daha doğrusu polis resmi çizeceğiz. Evet, Hira bugün kardeşi Hafsa bebekle beraber bize polis resmi çizecek. Hem kadın polis hem...
Hem de erkek polis.
Haydi bakalım başlayalım. Masamıza gidelim mi? Boya kalemlerin orada mı?
Bir, iki, üç ışınlanıyorum.
Hoppa! Ne oldu? Işınlanamadım. <laughs> Düşe düşe gidiyorsun. Işınlanamadım. Farkında mısın?
Tamam.
Abla kaydı.
Şimdi ışınlanacağım. Abrakadabra.
Of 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 of, abla ne yapıyor? Polis oldu abla. Abla polis oldu, şaşırdı. Kalk anneciğim yerlerden kalk. Siz çocuklar ne kadar seviyorsunuz böyle yerlere atmaya kendinizi.
Şimdi doğru düzgün ışınlanıyorum.
Anneciğim tamam, bak masa yanında.
Bak.
Hira.
Abrakadabra.
Hira polis. Masa yanında bak. Gördün mü anneciğim? Bak hazırlamışsın zaten Hiracığım. Görüyoruz seni. <laughs> Anneciğim görüyoruz. Hadi geç bakalım. Hadi muhteşem bir polis resmi istiyoruz senden. Hafsa bebeği de alalım mı yanına?
Alma.
Almayayım mı?
Evet.
Rahatsız ediyor galiba, değil mi?
Hı hı.
Haydi bakalım başlıyoruz arkadaşlar.
Bilir misin?
Buradan görürüm görürüm. Hadi arkadaşlar polis resmi çizmeye başlıyoruz.
Tamam.
Ben şöyle arkana doğru geleyim. Tam bütün çizimini görsün arkadaşlar, tamam mı? Sıfırdan bütün çizimi görmenizi istiyoruz arkadaşlar.
Ya yanlış yaptım, dur.
Bakın. Tamam, değiştir.
Başka bir sayfa.
Değiştir. Tam açıyı galiba şuradan daha rahat görürler arkadaşlar. Hiracığım.
Bana niye söylüyorsun?
Bakalım.
Ya bu da olmadı.
Neden? O zaman yan tarafına yap.
Bir daha deneyeyim, dur.
Tamam. Yan tarafına yap.
Galiba şimdi oldu.
Hafsa bebek de burada yine kalemleri yerlere düşürmekle meşgul.
Anne sen niye tek beni göster?
Oluyor mu? Sadece senin çizimini mi göstereyim?
Evet.
Bu polis şapkası.
Bu birazcık yamuk oldu ama.
Olsun. Bu polis şapkası. Bakın harika bir polis şapkası oldu. Hira polis kostümlerini giydi sizler için arkadaşlar. Giydi ve dedi ki anne ben bugün polis kostümümü giyeceğim ve arkadaşlarıma polis resmi çizeceğim ve bu polis resmini güzel boya kalemleriyle boyayacağız dedi. Şu şekilde daha belli oluyor. Wow, harika bir polis amca oldu bu. Süper. Hiracığım ne kadar güzel bir polis çizdin. Hafsa bebek hayır. Çekme ablanın kağıdını. Hayır. Sen bir saniye Hiracığım bir bekle beni. Kardeşin kağıdı düşürdü. O yüzden senin kağıdını almaya çalışıyor. Al. Bu senin kağıdın. Al bakalım. Bu senin kağıdın. Ablayı rahat bırak. Evet. Harika bir polis çizimi yapıyoruz arkadaşlar. Bir şaşkın polis gibi olmamış mı Hira?
Evet.
Bakışlar sanki şaşkın polis ama çok tatlı.
Biraz şişko olacak.
Olsun. Şişko olsun. Herkes zayıf olmak.
Ya ne yapıyorsun?
Hayır. Hafsa bebek rahat bırak ablayı. Rahat bırak.
Aa, yanlış.
Harika. İstiyorsan alt tarafını yapma. Sadece gövdesi olsun.
Ya ne yapıyorsun?
Çünkü Hafsa bebek Hafsa bebek rahat bırakmıyor ya.
Ya yanlış yaptım. En baştan yapacağım onun yüzünden.
Hayır, bence kafası iyi. Bir daha uğraşmayın baştan anneciğim.
Anne yanlış yaptım Hafsa'nın yüzünden.
Biliyorum, farkındayım. Sadece şey, vücut kısmını yap.
Hayır yapamıyorum.
Bak hala çekiyor. Hafsa bebek rahat bırakır mısın annem ablayı? Bak resim yapıyor. Sen yüzünü mü boyadın? Kolları da boyamış anında.
Ya hiçbir şeye benzemedi.
Bence benzedi.
Hafsa yüzünden.
Üzülme. Bence de.
En baştan yapacağım.
Herkes gördü zaten. Herkes gördü. Tamam, al bu kağıdı en baştan yap. Al bakalım. Bunu da Hafsa'ya ver. Al bakalım Hafsa bebek.
Anne bu sefer hiçbir yere bakma.
Al. Al.
Tek bana bak.
Hafsa bebeğe ben boya kalemleri vereyim. Onu daldırayım biraz şimdilik.
Anne tek bana bak. Tek bana bak.
Tamam. Sırf senin çizimine bakıyoruz şimdi. Tamam mı Hiracığım? <coughs> Şimdi sadece Hira'nın çizimine endekslendik arkadaşlar. Dikkatlice bakın. Eğer aranızda polis resmi çizmek isteyen, nasıl polis resmi çiziliyor merak ediyorum diyen varsa bakın Hira sizin için bugün
Yıldız mı atayım? Pe- polisin pesini koyayım.
bence polisin P'sini koy.
Tamam. Siz istediğiniz şekli yapabilirsiniz.
Polisin. Evet bence de. Harika şapka yapmıyor mu? Polis şapkası süper. Yüz de güzel geldi.
Harikasın. Hafsa bebek ablanın koluna çarpma. Benim koluma da çarpıyor. Vay vay.
Göz değişik oldu.
Olsun.
Arkadaşlar siz isterseniz boyama, boyamasınız da olur gözleri.
Evet.
Bunun yok. Bunun da yaptım.
Tamam. Harika. Bak bu polis biraz daha böyle şey oldu. Sevimli oldu. Deminki biraz şeydi. Şaşkın polis gibiydi. Bu da komik polis gibi böyle biraz.
Yanına kız polis de çizeceğiz.
Tamam. Eğer Hafsa bebek izin verirse. Bunu bitirirsen bence bu bile bize yeter Hiracığım, biliyor musun?
Evet.
Çünkü Hafsa bebek izin vermiyor.
Anne hani tek beni çekecek?
Çekiyordum annem. Şu an hala seni çekiyorum.
Ya ne yapıyorsun ya?
Yani tek beni çekecektin derken arkadaşlar yaptığım resmi çekecektin. Onu kastediyor Hira. Çünkü her çizimin her karesini görmenizi istiyor. Eğer polis çizmesini bilmeyen arkadaşlarım varsa öğrensinler anne diyor. Hira harika bir polis oldu. Çok güzel bir polis olmadı mı? Kollar biraz değişik oldu Hira.
Böyle.
Öyle mi yapmak istedin kolları?
<clears throat>
Hey ben polisim, ahbap ben polisim diyor.
Ahbap mı?
Neyse.
Aa, kolu yanlış yaptım.
Olsun. Bence böyle kalsın. Ne dersin?
Tamam. Yani bu böyle olsun o zaman.
Pantolonunu da yapıyor. Ve polisimiz hazır oluyor. Biraz kilolu bir polis amca oldu bu. Ama çok güzel oldu.
Evet.
Polisi boyayalım mı şimdi Hiracığım?
Anne daha bitmedi ki.
E tamam, bitiyor zaten. Bakın. Harika. Hira yedi buçuk yaşında arkadaşlar. Takip edenler biliyorlar zaten.
Niye dedin ki?
yedi buçuk yaş için çok başarılı bir çizim bu, o yüzden. Sizlerin çizimlerini de çok merak ediyorum gerçekten. Hafsa bebek de on dört aylık. O da daha şimdiden ablası gibi, daha şimdiden ablası gibi boyama yapmayı, boya kalemlerini çok seviyor.
Ama daha bir yaşında. Bir yaşında ama. <clears throat> Ama bir yaşında.
Daha bir yaşında işte on dört aylık.
Bir yaşında.
Bir iki üç ay daha büyüdü bir yaşında. Harika.
Şuna bakma, bunu çizmeyin.
Hadi, hadi şimdi bu polis amcayı boyayalım.
Dur bir şey var mıydı?
Bu boya kalemlerinden, bu rengarenk boya kalemlerinden hangisiyle boyayacaksın Hiracığım?
Ding.
Polis amcayı.
Hmm.
Üniforması mavi olsun. Bak senin üniforman mavi.
Hmm.
Ama sen farklı bir şey istiyorsan bilmiyorum.
Şunu verebilir misin?
Hangisini?
Şu.
Açık mavi mi? Al bakalım.
İkisini de ver.
Hepsi senin olsun. Ressam hanım. Hira polisi çizdi. Şimdi çizdiği tombik tatlı polisi boyuyor. Açık mavi boya kalemini aldı. Bakalım nasıl bir üniforma çıkacak. Senin kendi tasarımın oluyor, farkında mısın?
Hı hı.
Bakalım nasıl tasarlayacak. Hafsa bebeğe de bakıyorum ben arada tabii. Çünkü buradan düşebilir. Çok kenarda oturuyor.
Bunu boyadıktan sonra da kız polis.
Çok. Bence bu yeterli olacak.
Ya yapalım.
Annem onu başka bir videoda yapalım.
Yani canım istedi lütfen.
Ama bak kardeşin çok uçta duruyor. Ben o yüzden tedirginim.
Ama canım canım.
Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Başka videoda yaparız. Çünkü bak kardeşin görüyor musun? Çok kenarda ve boyaları atıp atıp duruyor. Zor böyle. Bir taraftan hem seni çekiyorum hem onu tutmaya çalışıyorum. Vay, boyadıkça polis memuru tam olarak ortaya çıktı.
Bu peli, polis, polis memuru değil.
Ne bu?
Belediye başkanı.
Ya şaka mısın, dalga mısın ya? Dalga geçiyor bir de bizimle, bak bak bak. Çok güzel oldu. Alt tarafını ne renk yapacaksın?
Şaka da değilim, dalga da değilim.
Alt tarafını ne renk yapacaksın?
Bu.
Kahverengi pantolon. Hira bugün de okula gitmedi arkadaşlar. İki gündür okula gitmiyoruz. Gördüğünüz gibi öksürüğümüz devam ediyor. Yarın muhtemelen yine gitmeyeceğiz.
Gideceğim.
Yok anneciğim, öksürüğün devam ediyor.
Gideceğim. Hani yarın resim dersi var.
Sizler de öksürüyorsanız, nezleyseniz, ate- özellikle de zaten ateşiniz varsa kesinlikle okula gitmeyin. Diğer arkadaşlarınızı koruyun, tamam mı?
Şunu söyleyeyim, okula giden arkadaşlarımız varsa okuldan gelince niye hasta oluyorum derseniz okuldan getirdiniz.
Kesinlikle. Tıpkı senin gibi.
Sus.
Evet, senin gibi ama.
Ama sus.
Ay bu polis çok güzel oldu. Boya kalemleriyle daha da bir renklendi.
Bitti.
Harika bir polis oldu.
Şaka şaka bitmedi.
Neresi var?
İçini boyamadım anne.
Açık da güzel olabilir. Açık renk de iyiydi Hiracığım.
Hayır, ben böyle istiyorum.
Tamam, hadi bakalım. Harika oldu. Hafsa bebek yapma ya.
Pıt pıt yap.
Zaten ellerinin haline baksana. Hafsa bebeğin elleri hep böyle artık.
Hmm.
Hii, aman bu sefer daha da bir abartmış. Bu sefer daha da bir abartmış. Arkadaşlar bu tarz videolarımızı beğendiğinizi umuyoruz. Çünkü bakıyoruz, seviyorsunuz.
Ama orada hala beğenmeyenler var, görüyorum.
O zaman ne yapsın onlar? Beğen butonuna şimdi hemen basın.
Hafsa da hemen yapsın.
Evet, abone değilseniz hemen kanalımıza abone olup bizimle daha yakından bütün videolarımızı takip alabilirsiniz.
Yapın. Bakın. Hafsa da yapıyor.
Şimdi neresinin şapkasını mı boyuyorsun?
İçimden geldi, pembe yaptım.
Tamam. Pembe şapkalı polis memuru. Göster şimdi, kaldır arkadaşlara.
Daha da bitmedi ki.
Sarı renk mi yapacaksın? La la la. Aa, ne oldu, bitti mi o?
Ağzıma geldi.
E, gelir tabii annem, ispirto, öyle yapma.
Krem olmuş.
Çok güzel. E, az önce kremlerle oynuyordum.
Yani aramızda kalmayacak mıydı?
O yüzden. Tamam, tamam, tamam.
Herkes duydu.
Hadi bakayım. Şimdi boya Hira, şimdi var ya, Hafsa'nın ellerini nasıl yıkayacağız onu düşünüyorum Hiracığım.
Hiç yıkamayacağız.
Baksana ne kadar kötü duruyor.
Ten rengi.
Wow. Gerek yok bence. Kaldır arkadaşlar görsün bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Tersten gösteriyorsun.
Anne ben arkadaş değil miyim? Kendime gösteriyorum.
Ya çevir hadi bakayım. Şöyle bir bakalım. Hira polis polis kostümünü giydi. Sizler için muhteşem.
Tamam tamam.
Bakayım anneciğim. Sizler için harika bir polis çizdi. Yorumlarımız açık olsaydı diyecektim ki hadi siz de çizin atın bize ama ne yazık ki çocuk videolarında yorumlarımız kapalı arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Ten rengi.
Wow. Gerek yok bence. Kaldır arkadaşlar görsün bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Tersten gösteriyorsun.
Anne ben arkadaş değil miyim? Kendime gösteriyorum.
Ya çevir hadi bakayım. Şöyle bir bakalım. Hira polis polis kostümünü giydi. Sizler için muhteşem.
Tamam tamam.
Bakayım anneciğim. Sizler için harika bir polis çizdi. Yorumlarımız açık olsaydı diyecektim ki hadi siz de çizin atın bize ama ne yazık ki çocuk videolarında yorumlarımız kapalı arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hira ödevini yaptın mı?
Aa, çok karışık.
Neden yapmadın?
Sen bile yapamazsın.
Ben niye yapamayacağım ya?
Sen çünkü akılsızsın.
Ben niye akılsız olayım?
<laughs>
Aa, bana bak, getir o ödevini beraber yapacağız, tamam mı?